Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabletimde ne var videosu çekmek istiyorum. Bunu hep çekmek istiyordum ama hiçbir zaman vaktim olmamıştı. İlk önce ben arkadaşlar Supreme Dualistic Stickman'le başlamak istiyorum. Bu oyunu kanalımızda videosunu çekmiştim. Şimdi arkadaşlar zaten herkes biliyor işte böyle dövüşüyorduk falan ama ben yeni level'lar falan atladım. Çektiğimde bir level'dım, şimdi beş oldum. Şöyle birazcık bakalım. Ben üçüncü player olmak için beş level olmam gerekiyordu ve ben de oldum. Daha dört varmış. Hedefim boss fight'e gitmek arkadaşlar. Boss fight'a gittiğimde de tek boss fight videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce buradan minicik bir oynayalım çünkü zaten bunun videosu ve zaten kanalımızda var, oradan izleyebilirsiniz. Çok az bir oyun oynamak istiyorum. Şöyle birazcık. Girdiğim an öldüm. İşte arkadaşlar böyle. Bir de yeni gelen size üçüncü kişilik modunu göstereyim. Lütfen üç kişilik oynamıyorsunuz. iki kişi bir tane de yapay zeka var. Tabii ben hepsini yapay zeka yaptım. Çünkü iki, iki kişiyle savaşmak eğlenceli oluyor. Sen teksin ve iki kişiyle savaşıyorsun. Bir de takım kurabiliyorsunuz. O, kendi renginden yaparsın onu, takım kuruyorsunuz. Mesela bakın bir kişiyi neredeyse yok ettim. Kim kazandı? O kazandı arkadaşlar. İşte bu oyunda böyle bir oyun arkadaşlar. Şimdi ben Brick Breaker oynamak istiyorum. Bu oyunu ben çok sevdim arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyundu. Bu oyun arkadaşlar çok eğlenceli bir oyundu. Böyle şeyleri atarak ilerliyordun. Blokları böyle atıp yok ediyordun onları. Bu oyun giderek zorlaşıyordu. Ben bu bölümünde takıldım. Bir sürü kere de öldüm. Şunlar en alta doğru değmeden hemen onları yap alman gerekiyor. Yoksa giderek aşağı doğru değiyorlar. Giderek onları aşağı değmeden vurmam gerekiyor arkadaşlar. Bu oyunda böyle bir oyun arkadaşlar, işte bir yıldızla bitirdim. Bir de Funcade diye bir oyun yükledim. Bu oyunun içinde arkadaşlar bir sürü oyun var. Ben bu oyunu çok fazla seviyorum. Buradan arkadaşlar Quest'e gelmeniz gerekiyor. Buradan üç tane oyun oynamanız gerekiyor. Bu oyunlar ben birçoğunu bitirdim. Bu arabayla ilerleme oyunuydu ve çok zordu. Tabii ki de oynadıklarımızı oynayamıyoruz.
Şöyle ben bir ilk bölümden oynayayım arkadaşlar. Bu oyun arabayı düşürmeden ilerleme oyunu. İçinde bir sürü oyun var. Diğerlerine gelemedim. Bu böyle geçip böyle arabaya pozlar falan verdiğiniz bir oyun. Başka bir de bir sürü versiyonları var. Bu da en çok sevdiğim olan tabancayla ateş etme oyunu var. Arkadaşlar oyunun başında buna böyle ateş ediyoruz bitiyor ya. İlerledikçe giderek zorlaşıyor. Burada böyle ters dönüp böyle ateş etmeniz gerekiyor. Bazen bazen böyle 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 böyle. Bir de arkadaşlar bu oyunda beklemek çok sıkıcı olur. Böyle. Bakın şöyle bekleyelim. Ben dikkatli bir şekilde bunu ve böyle. Bu da böyle bir oyundu arkadaşlar. Bir tane de bu oyun var. Ben bu oyunu bitiremedim arkadaşlar. Bir bölümden sonra geçemedim. Bu arkadaşlar yatarak böyle geçmeniz gerekiyor bu tarafları. Ama bazı yerlerde de düşmemeniz gerekiyor. Bu işte amaç. Bu oyun içinde hepsini bitirerek bir sürü level'ları falan geçiyoruz. Bu oyunda böyle bir oyun arkadaşlar. Şimdi çıkalım bundan da. Bir tane benim Ocer Horn diye bir oyunum var. Ben bu oyunu en çok seviyorum aralarından arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar macera oyunu. Ben listesini indirdim çünkü diğeri paralıydı. Bir de bunun ekstradan daha iyi versiyonları var ama onlar Android'lerde olmadığından yapamıyorum. Android'lerde zaten parayla oynamanız gerekiyor ikinci versiyonunu. Ben şu anda arkadaşlar birinci versiyonunu oynuyorum. Sadece iPad'lerde var ikinci versiyonu. Ve ben de Samsung kullanıyorum arkadaşlar. Dil İngilizce, iPad'lerde falan diğer şeylerde Türkçe olarak geliyordu. Buy Full Game falan yazıyor işte. Ben en son burada kalmıştım arkadaşlar. Bu keşif oyunu arkadaşlar. En son ben burada kaydedilmişti oyun. Git bakalım. Şuradan şu kalbi de alalım da olsun. Bir de, bir de arkadaş oyun normalde böyle bir şey değildi ki. Bu oyunu korkunçlaşmış. Burada böyle bir uçurum var.
Evet arkadaşlar, ben bu oyunda da bu yerde takılmıştım. Bu tarafları geçemiyordum. Bu taraflarda ne yapacağımı hiç bilmediğimden hiç yapamamıştım bu tarafları. Hep burada takılmıştım arkadaşlar. Tabi bu da böyle bir keşif oyunu. Etrafı keşfedip görevleri yapıyorsunuz. Normalde arkadaşlar bu kalkan ve kılıçlı oyuna başlamıyorsunuz. İlerleyince buluyor. Bir şeyler tutup atabiliyorsunuz. Kalkan falan var işte, düşmanları öldürüyorsunuz. İşte arkadaşlar bu oyunda böyle bir oyun. Benim Block Puzzle diye bir oyunum var. Bu oyunu muhtemelen herkes biliyordur arkadaşlar. İstemiyorum. Ben arkadaşlar klasikten normalden oynamak istiyorum. Bu da işte arkadaşlar bildiğimiz o blokları koyma oyunu. Ben şöyle ölene kadar yapayım, sonra diğer oyuna geçeriz. Ben bu oyunu arkadaşlar çok fazla ilerledim çünkü çok sevdim ben bu oyunu. Normalde önceden hiç umursamayıp böyle saçma sapan oyunları oynardım. Ama artık bu oyunları çok seviyorum. Hadi arkadaşlar yıldızlı blokları kırdığımızda oradaki yıldız yerleri hazineye doğru ulaşıp bize döndürme veriyor. Döndürmelerle de oyunu daha da çok kolaylaştırıyoruz arkadaşlar. Şu an arkadaşlar ölene kadar oynamaya çalışacağım. Sonra da diğer oyuna geçeceğim. Hemen ben. Bakın kullanılmayan bloğu bu tarafa atıyoruz arkadaşlar. Şu tarafa. Şunu da şu tarafa atayım. Kaybettik. Bu oyuna böyle bir oyun arkadaşlar. Bir de benim aralarından en çok sevdiğim olan Red Ball dört var. Arkadaşlar açıldı. Oyuna ilk başta giriyorum. Ben en son onuncu bölüme kadar oynadım. Oradan sonra takıldım arkadaşlar.
Tamam. Onları hiç yakalamakla uğraşmayacağım. Bari bunda da birkaç bölüm geçeyim, sonra diğer oyuna geçeriz. Tabii arkadaşlar çok fazla da bir oyunum kalmadı. Birkaç uygulamayı gösteririm. Birazcık kamerasını falan gösteririm. Ne? Bu oyun arkadaşlar bir de haklarınız veya hak sayınız biterse oyunda birkaç dakika bekleyip öyle devam ediyorsunuz. Ses verdim. Şu kamerayı da açayım. Tamam. Ben bu oyunu arkadaşlar bu kayıttan sonra birazcık oynayacağım. Ben bu oyunu çok seviyorum. Ya düştüm ya. Neyse, umarım devam eder. Evet. İlk önce benim şunu öldürmem gerekiyor arkadaşlar. Ne öldürünce üzüldü onu. Bakın anladım. Orada tam orada durarken mi gitmem gerekiyor? Başarım kilidi açtık. Ölüm döngüsü. İşte arkadaşlar bu da böyle bir oyun yani. Çok fazla oynak, oynamak da istemiyorum. Çıkacağım oyundan. İşte YouTube var arkadaşlar. YouTube'a tabii ki de açmayacağım arkadaşlar. Benim en çok YouTube'da izlediğim şeyler arkadaşlar genelde hep kutu açılımları ve oyun videoları oluyor. Başka da bir şey izlemiyorum. Ayarlar var arkadaşlar. Ayarlara girelim. Şöyle bir tane ben şeyimi değiştireyim ben. Duvar kağıdımı. Şöyle güzel bir duvar kağıdı koyayım şöyle. Hmm. Ben ya da dur ya, koymayacağım. Benim gayet duvar kağıdım güzel panda. Size arkadaşlar bu duvar kağıdım güzel mi? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de hesap makinesi var. Bildiğiniz hesap makinesi. Şöyle bir şeyler falan yazınca cevaplıyor. Hah, bildi. Çok zeki. Arkadaşlar Play Store'a girmeyeceğim. İnternet yoktu. Galeri var mesela. Burada çektiğim videolar var. Mobizen'den çektiğim video. Bu videoyu arkadaşlar yanlışlıkla sildim. Bu da garip bir video var. Çok korkunç arayüzü var. Sil bunu. Niye böyle video çektiysem. Ve YouTube diye bir klasör var. O klasöre girmeyeceğim. Çünkü o klasördeki bazı videolar zaten gözükecek sonradan. YouTube'a yüklenecek videolar. O yüzden. Kamera falan var. Kamerayı o kadar da çok açmayacağım. Bildiğiniz buradaki tabletimin zaten kamerası çok kötü arkadaşlar. Hatta şöyle bir gireyim de görünüz.
Şu anda arkadaşlar bu benim gördüğünüz gibi. Hmm, güzelmiş ha. Size arka kamerasını göstereyim. Arka kamerası da böyle. Tamam arkadaşlar, bundan da çıkıyorum. Chrome'a girmeyeceğim. Zaten ben Mobizen'e girmeyeceğim. Mobizen'den zaten ben bu görüntüleri çekiyorum. Jetpack the Jordi'ye girmek istiyorum ben. Bu oyunu arkadaşlar çok seviyorum ama sadece bir saat oynamam gerekiyor. Çünkü arkadaşlar bir saatlik misafir erişimi var. Sonradan hesaba kaydolup para ödememiz gerekiyor. O yüzden bir saatliğine oynuyorum, ardından silip tekrar yüklüyorum. Başka bir şekilde olmuyor çünkü. Arkadaşlar bunu gösteremiyorum çünkü ben buna özel farklı bir video çekeceğim. Bunu gösteremiyorum. Bu da arkadaşlar Samsung gereksizleri diye bir klasör var. Bu da Samsung'da kullanmadığım şeyleri koydum. Kullanmadığım uygulamaları. Burada gördüğünüz hiçbir uygulamayı kullanmıyorum. Yandaki tuştan klasörlere giriyorum. Zaten çok da bir klasör yok. Samsung gereksizleri burada da var arkadaşlar. Sevdiğim eğlenceli oyunlar var. Burada tüm sevdiğim oyunlar var. Burada da uygulamalarım var arkadaşlar. Şu hafızayı nasıl siliyorduk ya? Ha, şuna basıyordum. Tamam. Burada hafızayı siliyorum tabii ki de Samsung'un kendi dokunmatik tuşuna basarak. Ve sildim. Sizce arkadaşlar videomuz güzel miydi? Yorumları bekliyorum. Yakında arkadaşlar gösteremediğim videoları da göstereceğim arkadaşlar, çalışmayanlarını. Mesela Supreme Dualistic'teki şeyi göstereceğim arkadaşlar. Boss videosunu göstereceğim geldiğim zaman. Bir arkadaşlar Jetpack the Jordi'nin videosunu çekeceğim arkadaşlar. O şu anda açılmadı. Başka bir gün açacağım arkadaşlar. Kanalımıza, kanalım New Game kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay.